Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Altın Marka Ödülleri töreni İstanbul'da yapıldı. Medya ve ekonomi dünyasından isimler ödül aldı.
Türkiye Altın Marka Ödülleri sahiplerini buldu. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen İstanbul Marka ve Kariyer Zirvesi, ekonomi dünyasının en iyilerini düzenlenen muhteşem törenle taçlandırdı. Yılın Altın Marka özel ödülü dönerci Serkan Usta'nın oldu.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Bu yola çıkarken bu ustalık mesleğini öğrenip öğreteceğim diye yola çıkmıştım. Türk lezzetlerini dünyaya tanıtacağım diye yola çıkmıştım. Şimdi bugüne kadar 700'ün üzerinde usta yetiştirdim, istihdam yarattım. Kendi markamı kurdum.
Yılın lezzet markası ise Sarı Restoran oldu.
Bu dönemde bu ödülü bize layık görmeleri gerçekten çok önemli bizim için. Bize de bir şu anda bize moral veriyor bu sıkıntılı süreçte. Bizim için gayet iyi. Bu ödülü veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Organizasyon pandemi koşullarına ve kurallarına uygun yapıldı. Tören ödül takdimlerinin ardından sona erdi.